Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ee, yaklaşık bundan üç dört yıl önce karşılaştığım ama fırsat bulup da video çekebilecek zamanım olup da yapabileceğim an şimdi olduğu şimdi çekiyorum size. Birazcık karışık bir cümle oldu ama de-, demek istediğimi şimdi anlatacağım size. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz, e, Paskalya tatiline girmiş bulunmaktayız ve Blizzard'ın da, e, kendine özgü bir klasik her yıl düzenlemiş olduğu bir etkinliği var. Bu etkinlikte sevgili arkadaşlar satabileceğiniz bir binek, binek alabiliyorsunuz. Bu bineğe kendiniz de binebiliyorsunuz. Bineği de size şimdi göstereyim. Bu etkinlik sevgili arkadaşlar Springstrider adında bir binek, e, veriyor size. Binek nasıl bir binek? Hemen şuraya bir alalım bakalım. Bunu bir görün. Böyle çok çirkin, normalde asla kullanmayacağınız bir binek biliyorum. Ama biliyorsunuz bazı insanlar binek biriktirmek gibi bir dertleri var. Ve bu belki siz de onlardan bir tanesisiniz. Ve sizde zaten o zaman bundan bir tane vardır. Ama, e, bu sadece belirli bir dönemde yapıldığı için aslında değerli bir binek. E, şu açıdan söyleyelim size. Şimdi Paskalya tatili olduğu için haritamızda Orgrimmar'ın hemen aşağısında Razor Hill bölgesindeyiz. Ve bu bölgede şurada bir tane Noblegarden Macart diye bir ablamız var.
I haven't got all day.
Şimdi bu ablamız bizi, e, diyor ki bundan almak istiyorsan, e, beş yüz tane bana Noblegarden çikolatası getireceksin diyor. Şimdi bu çikolata nasıl elde ediliyor? Baktığınızda bakın beş yüz tane gerekiyor. Bir tane alalım.
Embrace the shadow.
Şimdi çikolatayı sevgili arkadaşlar burada etrafta yerlerde bulduğunuz şu şekilde yumurtaları kırarak açar-, açarak elde edebiliyorsunuz. Şimdi bunu yapmak için özellikle da, e, Druid karakterime girdim. Çünkü hızlı bir şekilde kasmak istiyorsanız aslında bu en etkili yöntemlerden bir tanesi. Şimdi haritanın belirli yerleri var. Haritanın aslında, e, bulunduğumuz yerin içerisinin her noktasında olabiliyor. Ama belirli yerler var. Bu senkronda gittiğiniz takdirde ne kadar kalabalık bir server olursa olsun içeride çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz.
Bakın yerleri bir iyice görmeye çalışın. Haritanın bu üst noktasına geldiğinizde burada var. Taraflarında da var ama almışlar. Var. Benden önce almış. Hızlı bir şekilde. Ki diğerlerinin önüne geçmeniz için aslında bulunmaz bir Hint kumaşı. Balance Druid. Bakın. Şimdi bunun şu köşede de oluyor normalde. Şurada da oluyor. Ve şurada bir tane gizli oluyor. Bakın. Benim normalde e, bundan altı yedi tane şu anda satıyorum. Ama satmak istemezseniz çantanızda maalesef bir tane ancak bulundurabiliyorsunuz. O yüzden çok da satmamak akıl kârı değil. Şu an e, ortalama satış fiyatları on beş K civarında ve yaklaşık bir yarım saatte, e, beş yüz taneyi biriktirebiliyorsunuz. Ama da burada, şurada bir tane oluyor. Yani birazcık sıkıcı gibi görünebilir size ama çok hızlı doluyor. Çok hızlı dolduğu için de, e, çok hızlı bir şekilde kutu açabilirsiniz. Yani binek sahibi olabilirsiniz. Bineğiniz yoksa binek elde etmek istiyorsanız da çok güzel bir yöntem. Bakın her yerin en köşesinde illaki bir tane oluyor. Balance Druid'in en güzel özelliği de aslında bu şekilde olması. Sevgili arkadaşlar burada da var. Şu köşelerde oluyor ama burası çok açık bir alanda olduğu için herkes aslında burayı kullanıyor. O yüzden buradan çok düşüremiyorsunuz. Ama arka taraf özellikle. Şimdi bir taktik göstereceğim size. Şunun içinde var. Ee, iki şey daha anlatacağım size. Şunları da bir alayım. Yerlerini bir göstereyim size de sevgili arkadaşlar. En hızlı toplayabileceğiniz yön aslında bunlar. Püf noktalarından bir tanesi sevgili arkadaşlar. Eğer bunu açarken çantanızda bu binek yoksa bu bineğin düşme ihtimali yüzde sıfır nokta beş mi öyle bir şey. Ama yine de düşme ihtimali çok yüksek. Ben, ee, on tane civarında yaptım binek. Ama yapmış olmama rağmen bir tane de ekstradan düştü. Yani güzel, on beş K havadan para gelmiş oldu. Boşuna zaman kaybetmemiş oldum. Şuradan şurada oluyor. Varmış hala. Ekstradan içinden düşenler de var. Onları da göstermek istiyorum size. Şimdi neyse artık. Yani olayı anladınız. Şurada aralarda dolaştığınız takdirde aslında server hop keşke olsa. Ben bilmiyorum. Server hop var diyelim. Zaten şurayla şurada var. Ee, şurada oluyor normalde. Bakın bunlar gelmiş hemen. Hemen geliyor. Yani çok hızlı bir şekilde, e, restlenmiş oluyor. Resmi demek mantıklı olur. Demedim. Şimdi bunların içlerini bir açalım. Normalde çoğunlukla çikolata çıkıyor. yüzde doksan ihtimalle. Ekstradan tişörtler, achievement da geliyor bu arada. Tişört achievement'ı var, e, pantolon achievement'ı var. beş puan, beş puan, yine de on puanlık. Bakın burada ne düştü? Tavşan konusu. Artı üyelerine şey yapabiliyorum falan. O tarz bir şey. Ya sonuçta eğlenceli bir şey. Şu an istesem de şu binek düşmez bana. Çünkü bu sadece çantada bir tane olan bir binek. Ben az önce size bahsetmiştim. Ee, aklınızda bulunsun. Ee, o yüzden aa, bu ayrıntı niye bu kadar önemli onu söyleyeyim size. Normalde buraya gelen arkadaşlarımız mesela bir tane yapıyor, ardından bir tane daha yapmak istediğinde olmuyor. Olmadığını görünce artık bunu yapmaktan vazgeçiyor. Ama siz ne yapabilirsiniz? Gidip mesela bir A H'ye koyup satmaya çalıştığınızda, şu an benim bir ton mesela satılık var. Satmaya çalıştığınızda çantanızda eğer hiç kalmadıysa gelip buradan tekrar yapıp tekrar bir tane binek sahibi olabilirsiniz. Bakın ne oldu? İki tane şundan geldi. Çok önemli değil bunlar zaten. Atabilirsiniz veya kullanmak istiyorsanız eğlence amaçlı kullanabilirsiniz. Bir tane pet gelmiş. Ee, çok, e, para eden bir pet değil. Da söyleyeyim.
Ekstradan neler var? Onları da göstereyim.
No.
Şöyle bir tane e, pet var. Şunların hepsi düşüyor sevgili arkadaşlar. Bunların hepsi inanılmaz derecede fazla düşüyor. Hatta öyle söyleyeyim. Ee, bu hiç düşmedi bana. Ee, bu hiç düşmedi. Bunların hepsini düşürdüm. Ee, bir tane binek düşürdüm söylemiş olduğum gibi. Böyle de bir şeyler düşmedi. Şunlardan düşmedi. Şu yumurtalardan. Ve geri kalan hepsinden düşürdüm. Bundan da düşürmedim, evet. Koydan da düşürmedim. Ama geri kalan hepsini düşürdüm.
Do not seek death.
Ee, çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Yani görmüş olduğunuz gibi açın müziği. Takır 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 saatte otuz kırk K para kasmış olur. Şansınız varsa altmış K'ya kadar çıkardı bu. Ee, eğer serverda kimse yoksa zaten her gittiğinizde olacak. Bakın şimdi bu popülasyon birazcık azaldı şu an. İftar vakti herhalde <laughs> diyeceğim de. Daha Ramazan gelmedi. Gezdiğinizde zaten çatır çatır bakın millet topluyor. Yani siz de bundan eksik kalmayın. Bu dönemde eğer yapamazsanız bir dahaki dönemde de bu işinize yarayacaktır. Çünkü ben yıllardır karşılaştığım bir şey ama en başında söylemiş olduğum gibi birazcık karmaşık olarak anlatmış olduğum gibi. Hep videosunu çekmek istiyordum ama imkanım olmuyordu. Ee, o dönemlerde, yani şu Paskalya dönemlerinde benim elimde ya bilgisayar olmuyordu ya başka bir şey oluyordu. Bir türlü yapamıyordum. Şimdi imkanım var, yapayım size göstereyim istedim. Şu arkadaşımız da bunu bilmiyor. Ee, bunun aynı Sevgililer Günü için de var bir versiyonu. Bu şekilde sevgili arkadaşlar, yani umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Umarım tamamını da izlemişsinizdir. Ee, biliyorsunuz izlenme gerekiyor bu dönemde. Bakın hemen bir tane pantolon düştü yeşil. E, bu düştüğü zaman achievement veriyor. Bunun üst parçası da düşünce achievement veriyor falan filan. E, Elaylar için de e, nerede olduğuna internetten bu bineği araştırarak, Wowhead'den bakarak öğrenebilirsiniz. Ben bu noktadaydım. Bir horde olarak size göstermek istedim. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.